Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu videomuzda altın yatırımı hakkında görüş alışverişinde bulunacağız. Hepinizin bildiği gibi altın ülkemizde en çok sevilen yatırım araçlarından biridir. Geleneksel yatırım aracıdır. Altın alalım mı abi dediğimizde akan sular durur. Şimdi altın yatırımına baktığımızda aslında iki tane altın türü var fiyatlanan. Bunlardan bir tanesi uluslararası piyasalardaki ons altın. Arkadaşlar, uluslararası piyasalarda fiyatlanan ons altın dolar cinsinden fiyatlanıyor. Bu arada ons altın dediğimiz bir altın türü değil. Aslında bir ölçü birimi. Birazdan detayını konuşacağız. Ve şekil olarak görecek olursak da bakın, bu külçelerin her biri bir ons altın ve her biri dolar bazında fiyatlanıyor. Şimdi uluslararası piyasalarda ons altın dediğimiz altın dolar cinsinden fiyatlanıyor. Birincisi bu. İkincisi de Türkiye'de biz gram altın konuşuyoruz ve TL cinsinden fiyatlıyoruz. Arkadaşlar, Türkiye'deki gram altın atıyorum bugün 410 TL civarında, tamamen fiyatlaması aslında ons altından kaynaklanıyor. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Türkiye'deki gram altının fiyatı ons altının, uluslararası piyasalardaki ons altının dolar fiyatı ve dolar TL kuruna bağlı olarak hesaplanıyor. Ve uluslararası piyasalarda ons altının fiyatı değiştikçe, dolar TL kuru da değiştikçe gram altının fiyatı da Türkiye'de değişiyor. Biraz önce söyledim, ons bir ölçü birimi. 31.1 grama, yaklaşık 31.1 grama denk gelen bir ölçü birimi. O zaman 1 ons altın dediğimizde aslında şunu söylüyoruz. 31.1 gram altın diyoruz ve dolar fiyatlanıyor. Türkiye'deki 1 gram altında o zaman nasıl hesaplanır dersek formülümüz şu. Ons altının uluslararası piyasalardaki dolar değeri bölü 31.1 ki bu bize 1 gram altının dolar değerini verir. Bunu dolar TL kuruyla çarparsak Türkiye'deki 1 gram altının TL karşılığını buluruz. Bunu bir örnekle görelim sizlerle. Şimdi ons altın uluslararası piyasalarda 1817 dolar örnek olarak ve bizim Türkiye'deki gram altında 400 TL'ymiş. Ve dolar TL kuru da 6.85. Şimdi hesaplayalım. Buyurun gelin. Yani şu 400 TL nasıl ortaya çıkıyor görelim. Bir kere formülümüzü hatırlayalım. 1 gram altın Türkiye'de ons altının dolar değeri bölü 31.1 çarpı dolar TL kuruydu. Şimdi rakamları yerine koyalım.
Ons altının dolar değeri 1817 dolar. Küsuratları almıyorum, önemli değil. 1817 dolar bölü 31.1 1 gram altının dolar değerini veriyor. Bunu 6.85 ile çarparsak, yani dolar TL kuruyla çarparsak, buyurun size 400 TL 1 gram altının Türkiye'deki değeri. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye'deki gram altın tamamen uluslararası piyasalardaki altın fiyatına ve dolar TL kuruna bağlı. Yani bizim düğünlerle vesaireyle hiç alakası yok. Yani efendim düğünler çokmuş, altın fiyatları artarmış falan, böyle bir şey yok. Bu arada hemen bir parantez açayım. Ons altın, uluslararası piyasalardaki ons altın şu an zirvelerde geziyor arkadaşlar. 1887 dolar. Tarihi zirvelerinde ki şöyle 20 yıllık bir perspektifte bakarsanız 200'lü dolarlardan, 200 dolarlı fiyatlardan 1800'lü dolarlara gelmiş. Yani oldukça da artmış durumda. Peki soru şu, neden artıyor acaba? Gelin bunlara bir bakalım sizlerle. Evet, altın fiyatlarını neler etkiler? Bir kere biraz önce konuştuk. Türkiye'deki gram altının fiyatını uluslararası piyasalardaki ons altın fiyatı ve dolar TL kuru etkiliyor. Peki ons altın neden yükselir ya da düşer? Ona bakalım. Arkadaşlar birincisi şudur. Siyasi ve ekonomik istikrarsızlık, kriz, risk, korku, global bazda bahsediyorum. Her türlü insanı rahatsız eden, insanı bir şekilde sığınılacak bir yer aratan güvenli liman dediğimiz efekt ons altın fiyatlarını arttırır. Günümüzde yaşadık, çok yakınlarda yaşadık. Virüs, pandemi, koronavirüsü korkusu ons altın fiyatlarını çok çok yukarı çekti. Bu aralarda ons altın fiyatının yukarı gitmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu. Bunun kadar etkili başka bir faktör daha vardır. O da gelişmiş ülke merkez bankalarının faiz politikaları. Yani Fed'in, Amerikan Merkez Bankası, ECB'nin, Avrupa Birliği Merkez Bankası gibi merkez bankalarının parasal genişleme yapması, faiz oranlarını indirmesi, yani bol likitte, uluslararası piyasalardaki bol likitte, globaldeki bol likitte ve faizden para kazanamayan bu likitte kendine alternatif yatırım aracı arıyor ve alternatif yatırım efekti çalışıyor. Bu ortamda da yine insanoğlu gidip altın alıyor, ons altın fiyatları artıyor. Demek ki bir, riskler ons altın fiyatını arttırıyor. İki, globaldeki düşük faiz, bol likitte yine ons altın fiyatlarını arttırıyor. Altın fiyatlarını arttıran tabii ki pek çok faktör vardır. Ben burada sadece özetliyorum. Önemli olan faktörlerin altını çizmeye çalışıyorum.
Ve son olarak çeşitli fiziki talepler gelir. Bazı ülkelerden, bazı merkez bankalarından. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi merkez bankaları döviz rezervi biriktirir. Ve döviz rezervi biriktirirken bir kısım yabancı para, bir kısım da altın tutarlar. Ve merkez bankaları dönem dönem çeşitli ülkelerden bahsediyorum. Türkiye'den bahsetmiyorum. Uluslararası ülkeler, uluslararası piyasalarda merkez bankaları altın alırlar. Bu altın talebi ons altın fiyatını yükseltir. Ya da bazı ülkelerden talepler gelir. Mesela Hindistan. Evet, Hindistan hakikaten çok sever. Hint halkı altın yatırımını çok seven bir halktır. Hindistan düğün zamanlarında başlık parası mantığıyla altın talebi artar, ons altın fiyatları yukarı gider. Ya da altın üretimde kullanılan, özellikle elektronik üretiminde kullanılan en iletken maddelerden biridir. Örneğin Çin'de üretim artıyorsa, ekonomi büyüyorsa Çin'den talep gelir, altın talebi gelir üretimde kullanmak için ve yine ons altın fiyatları artar. Evet arkadaşlar, bana ulaşmak isterseniz eğer e-mail adresim burada. Herhangi bir şekilde ulaşmak istediğinizde bana mail ile ulaşabilirsiniz. Evet, hepinize teşekkürler.